Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. üç soru dört kitap başlıyor. Bu hafta sorular hangi branşlardan gelsin diye sizlere sorduk ve anket sonuçlarına göre matematik, fizik, biyoloji soracağız. Şu hatırlatmayı tekrar yapayım. Yorumlarınızı bir defa yapacaksınız ve yorum düzeltme yapmayacaksınız arkadaşlar. Yoksa geçersiz sayılıyor. Sizleri sorularla baş başa bırakmak istiyorum. Sorularımız gelsin. Cevaplarınızı yorum kısmına yapmayı unutmayın. Kazananları sabırsızlıkla bekliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.